otuz bir Mart iki bin on dokuzda hizmet bayrağını teslim alıp Bornova Belediye Başkanlığı görevine gelir gelmez Bornova hepimizin dedik, söz verdiklerimizi yerine getirmeye başladık. Kaynağı içinde projelerimizde Bornova'ya tarihinin rekor yatırımını yaptık. Elbette ki her bir kuruşu tek tek hesaplayarak. İlk kez bir belediye bünyesinde vizyon çalıştayı yaptık. Tüm paydaşlarımızla birlikte yol haritamızı belirleyip kolları sıvadık ve heyecanla yola çıktık. Ve ilk yatırımımızı takım arkadaşlarımıza yaptık. Asılı olan grev kararını kaldırdık, yüzde yirmi altı zam yaptık, Belgem öğretmenlerimizi tam zamanlı sisteme geçirdik.
İyi ki varsınız. Eğitime desteğinize çok teşekkür ediyoruz. Belgeme dokunuşlarınıza çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak da Türkiye'de benzeri görülmemiş bir TİS'e imza attık.
Değerli Bornova Belediye Başkanımızı kutluyorum. İnanın Türkiye size bakıyor.
İşte Mustafa İduğ gibi belediye başkanlarımız da var. Kutluyorum.
Bornova'da kırk üç yeni yer aldık. Öz varlığımızı tam yüz milyon arttırdık. Satarak değil, alarak büyüyoruz. Belediye araçlarını kiralamak yerine satın aldık. En büyük gider kalemimizi ortadan kaldırdık. Güncel değeri doksan milyon liralık yüz kırk iki araç aldık.
En az üç yüz milyon Bornova'nın kasasında kalacak bir yatırımdır. Bornova hayırlı olsun efendim.
Bu olağanüstü girişimi nedeniyle ve bu iradesi nedeniyle sevgili Mustafa Başkanımı bütün kalbimle kutluyorum. Helal olsun.
Bir sorunu daha çözdük. Yıllardır kapalı olan Özkanlar Pazarı'nı hizmete açtık. Haftanın bir günü değil, beş günü yaşayan beşi bir yerde Özkanlar Pazarı Bornova'ya çok yakıştı. Özkanlar Pazarı'ndaki tezgah satışlarından elde ettiğimiz gelirle Bornova merkezdeki binayı ve İş Bankası binasını satın aldık, Telekom binasını kiraladık. Böylece Kampüs Bornova'yı oluşturduk. Kaynağı içinde projelerimiz sayesinde Bornova merkezdeki binayı üç yüz kişi kapasiteli öğrenci yurdu projesine dönüştürdük. İş Bankası binasında Bornova İletişim Merkezi kurduk. Bornovalıların tüm istek, öneri ve görüşlerini tek numara altında topladık. Kurduğumuz saha ekibiyle Bornova'daki tüm komşularımızı tek tek ziyaret edip dinleyeceğiz. Telekom binasını ek hizmet binasına dönüştürerek yeni hizmet binası ihtiyacımızı ortadan kaldırdık. Vatandaşlarımızın en büyük isteğine anında yanıt verdik, İnönü ve Atatürk mahallelerimize pazar yeri yaptık. Sırada Naldöken pazar yeri var, projesi hazır, başlıyoruz. Çınarlarımızı unutmadık. altmış yaş ve üstü büyüklerimiz için sağlıklı yaş alma merkezi açtık. Böylece Dünya Sağlık Örgütü'nün Yaşlı Dostu Kentler Ağı üyeliğine kabul edildik. İzmir'de ilk belediye olduk. Modern taziye evleri yaptık. Hedefimiz Bornova'ya on beş taziye evi kazandırmak. Şantiyemizde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı katı atık transfer merkezi hizmet vermeye başladı. Şantiyemizin içine bir de hizmet binası yaptık.
Atıl durumdaki beton santralini yeniledik, işler hale getirdik. Kendi betonumuzu üretiyoruz. Anjiyo projemizde Bornova sokaklarından beş yüz hurda araç kaldırdık. Yollara nefes aldırdık. kırk yıllık sorunu çözdük, Serintepe Parkı içindeki binayı yeniledik. İçerisine çocuk oyun ve aktivite merkezlerimizin altıncısını açtık ve üst katına da fitness salonu yaptık. Bornova'da yirmi milyon değerinde asfalt üretim tesisi kurduk. on bir milyona on üç iş makinesi aldık. Bornova'nın yol sorununu bitiriyoruz. Pınarbaşı'ndaki belediyemize ait benzin istasyonunu yeniden aktif duruma getirdik. Belediyemize bin iki yüz metrekarelik yeni ve modern bir depo alanı kazandırdık. Yeni fen işleri depomuz barkod okuma ve profesyonel depo yönetim sistemiyle çalışacak. İzmir'in deprem gerçeğinin farkındayız. Kentsel dönüşüme hız verdik. Kızılay Mahallesi'ni yeniden inşa ediyoruz. Sırada Pınarbaşı Mahallemiz var. Belediyemize ait hizmet binalarının çatılarına güneş enerjisi sistemi kuruyoruz. yirmi beş milyonluk bu yatırımla enerji alan değil, satan belediye olacağız. Yine belediyemize ait tüm tesislerimizi yeniledik, baştan aşağı elden geçirdik. İzmir Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Bornova'ya altı yüz on kişilik çok amaçlı kongre merkezi kazandırıyoruz. Öğrenci kenti Bornova'da yurt sorununa çözüm getirdik. Mevcut kız öğrenci yurdumuzun kapasitesini arttırdık, baştan aşağı yeniledik.
Güzel bir yer, çok memnunum. Çok yardımcı oldular.
Bornova Belediyesi'ne ve başkanımıza teşekkürler.
Sağlıklı Yaşanma Merkezimizi ve Işıkkent Spor Tesisimizi öğrenci yurduna dönüştürdük. Ve Güvenli Aile projemizde Bornovalılar öğrencileri evlerinde misafir ediyor. Barbaros Mahallesi'nde Bornova Planlama Merkezi yaptık. Bornova için yeni projeler, bütçe planlamaları bundan böyle bu merkezden çıkacak. Evka üç ve Nazım Hikmet Rekreasyon Alanı projemizde Bornova'ya nefes aldıracak yeni yaşam alanları kazandıracağız. Proje çalışmaları bitti. Can dostlarımızı önemsiyoruz çünkü Bornova hepimizin. Veteriner İşleri Müdürlüğü Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimizi baştan aşağı yeniledik. İlk etap padokları tamamladık. Çok yakında ikinci etapta bitmiş olacak. Kurumlar arası işbirliğini çok önemsiyoruz. Bu doğrultuda harekete geçtik ve Bornova Müftülüğü'nün alt katına İzmir Ticaret Odası, İzmir Ticaret Borsası ve Ege Bölgesi Sanayi Odası birer şubelerini açacak.
Allah bize beraber güzel projeler yapmayı nasip etsin.
Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri olan işsizlik sorununa el attık. Yılın Vizyon Projesi ödülünü alan Altın Bilezik'le iş arayanları işverenlerle buluşturuyoruz. Bugüne kadar üç bin kişiye istihdam sağladık ve bu sayıyı her geçen gün arttırıyoruz.
Bir ay önce işe başladım.
Bornova Belediyesi'ne teşekkür ederim.
İş arayışı içindeydim. Bornova Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Altın Bilezik projesini gördüm. Ve bunun sayesinde şu an Klimasan'da çalışıyorum.
Bornova Belediyesi'ne bu projeyi düzenlediği için minnettarım. Başkanımız Mustafa İdi'ye de çok teşekkürlerimi sunarım.
Bir başka ödüllü projemiz dijital sınıfı açtık. Bornova'daki öğrencilerimize ücretsiz online eğitim desteği veriyoruz. kırk iki bin öğrenciye ulaştık. Dijital sınıf şimdiden on belediyeye örnek olup kullanılmaya başlandı.
Gerçekten tebrik etmek istiyorum sevgili başkanımı. Son derece vizyoner ve son derece efektif bir proje ortaya koyduğu için.
Dünyada ilk kez Facebook Genel Merkezi bir belediye ile çalışma kararı aldı. Dramalılar Kent Arşivi ve Müzesi'nde İzmir'in Teknoloji ve İnovasyon Merkezi İstasyon İzmir'i açtık.
Sayın Başkanım, İzmir'imize, ekosisteme çok önemli bir tesisin kazandırılmasında e, önderlik ettiniz.
Emeği geçen herkese, Bornova Belediye'mize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Genç girişimcilere melek yatırımcı bulup KOBİ'lere kurumsallaşma ve finansal okuryazarlık eğitimleri vereceğiz. İzmir'de ilk kez bir belediye bünyesinde coworking konseptiyle çalışan sivil toplum kuruluşları yerleşkesini açtık. Şimdiden üç yüz S T K yerleşkemizden yararlanıyor. Dijitalleşen belediyecilik anlayışıyla birçok hizmeti dijital ortama taşıdık. Belediyemizde iş zekası kullanıyoruz. Vatandaşlarımız birçok hizmetimizi belediyeye gelmeden online gerçekleştirebiliyor ve iki buçuk milyonluk büyük teknoloji yatırımıyla Bornova ile ilgili bilgiler artık bir tık kadar yakın. Üreten kadınlara ürünlerini satıp ev ekonomisine katkıda bulunmaları için pazar yerlerimizde ücretsiz tezgah veriyoruz. Türkiye'deki belediyeler içinde ilk kez kadın özel izni dönemi başlattık.
İzin kullanabiliyorlar kadınlar özel günleri için, yani kadınlar vardır diyor Bornova.
Ve katledilen tüm kadınların anısını yaptığımız meşhur kadın heykeliyle ölümsüzleştirdik. Tarımda dev atılım yaptık, yerel tohum bahçesi açtık. Atalık tohumları gelecek kuşaklara aktarıyoruz. Yaka mahallemizde yirmi dönümlük alanda doğal tarım çiftliği kurduk. Uluslararası bir yarışmada son aşamaya geldik. Kentimize özgü Bornova Kınalı Bamyası ve misket üzümünün coğrafi işaret tescilini yaptık. Ürünlerimizi Bornova markasıyla Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizde satmaya başladık. Çok yakında online satışlarımız da başlıyor. Bornova lezzetlerini tüm Türkiye tadacak. Ağaç budamalarından çıkan atıkları yeniden değerlendiriyor, kendi gübremizi üretiyoruz. Bornova'ya yirmi altı bin ağaç diktik, elli binin üzerinde bitkilendirme yaptık. Hedefimiz Twitter'da başlattığımız Fav Ormanı akımımız sayesinde Bornova'ya beş yüz bin ağaç dikmek. Tüm parkları yeniledik, spor aletleri ekledik. Basketbol sahalarının tamamını elden geçiriyoruz. Onarıyor, boyuyor, yeniliyoruz.
Çamdibi Yarı Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu'nda açılış için geri sayım başladı. Yine Çamdibi'ne tam donanımlı bir jimnastik salonu açıyoruz. Amatör futbolun her zaman destekçisiyiz. Yusuf Tırpancı tesislerini tam anlamıyla bir spor kompleksine dönüştürdük. Işıkkent Muhammed Yıldız Spor Tesisimizi baştan aşağı yeniliyoruz. Tam donanımlı dört yeni fitness salonumuz hazır. Anadolu'da futbolun ilk oynandığı yer olan Bornova'mızda şehir stadımızı baştan aşağı yeniliyoruz. Yeni stadımız Bornova'ya çok yakışacak. İzmir'in basketbol devi Karşıyaka ile güçlerimizi birleştirdik. Bornova Belediyespor basketbol takımımız yeni sezonda Bornova Belediyesi Karşıyaka ismiyle sahalardaki yerini aldı. Sporda ilklerin ve enlerin kenti Bornova'mızın adını dünyaya duyurduk, Avrupa ve dünya şampiyonları çıkardık. Bornova Belediyesporlu milli haltercimiz Rabia Kaya ve jimnastikçi Sıla Karakuş'la Çamdibili İbrahim Çolak gururumuz oldu. Ay yıldızı bayrağımızı uluslararası yarışmalarda dalgalandırdılar, hepimizi gözyaşlarına boğdular. Pandemi sürecinde halkımızın en büyük destekçisi olduk. Satın aldığımız maske makinesiyle altın bilezik dikiş makinesi kursumuzdaki atölyede gönüllülerimizle birlikte beş milyona yakın maske ürettik. Başta hastaneler ve sağlık kuruluşları olmak üzere Bornovalılara dağıttık. Depremde yaralarımızı hep birlikte sardık. İzmir depreminin mucize bebeği Ayda için hazırladığımız sürpriz doğum günü partisini tüm Türkiye izledi.
Ayda'nın, mucize bebek Ayda'nın gülümseten görüntüleri.
Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ'un makam odasında sürpriz bir doğum günü kutlaması yapıldı.
Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ'un makam odası dört yaşına giren
Ve Ayda'nın ağabeyi Atakan'ın depremde yitirdikleri annesi için bizden istediği dileğini yerine getirdik. Atatürk mahallemizdeki parka Fidan Keskin Gezgin ismini verdik.
Bu kadir şinaslığı gösteren başta e, Bornova Belediye Başkanımız olmak üzere Bornova, Bornova Belediyesi meclis üyelerimize ve bu işte emeği geçen herkese de e, şehrim adına e, teşekkürlerimi sunuyorum.
Marmaris yangınında tüm imkanlarımızı seferber ettik. Ekiplerimiz söndürme, soğutma çalışmalarına tam kadro destek verdi. Zarar gören hayvanların tedavisini yaptı. Bornova tarihinin rekor sayıdaki gıda paketi yardımlarını yaptık. Butik Bornova ile ihtiyaç sahiplerine giysi desteği veriyoruz. Her Şey Bizden projemizde evlenecek çiftlerin tüm ihtiyaçlarını ücretsiz karşılıyor, makam aracımızı gelin arabası yapıyoruz. Bornova'da doğan çocuklarımızı ailemize hoş geldin paketimizle karşılıyoruz. Ve protein zinciri projemizde veren el alan eli görmeden protein bazlı gıdalardan oluşan paketler dağıtıyoruz. İşte Fark Yaratıyoruz projemizde Down sendromlu gençlerimize mesleki eğitim verip istihdamlarına katkıda bulunuyoruz. İlk öğrencilerimizi yeni yerlerine yerleştirdik.
İzmir Büyükşehir Belediye'mizle her zaman el ele, omuz omuza çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye'miz tarafından hayata geçirilen Halkın Bakkalı'nın yedinci ve sekizinci şubeleri Bornova'mızda açıldı. Yine Büyükşehir Belediye'miz Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nda yarı olimpik kapalı yüzme havuzu Havuz İzmir'i yaptı. Can dostlarımızın yeni yuvası Gökdere Hayvan Barınağı tamamlandı. Şimdi de Büyükşehir Belediye'mizde Peterson Köşkü restorasyonunu, toplamda on dokuz kilometre uzunluğundaki bisiklet yolunu ve Bornova'nın nefesi Homeros Vadisi aydınlatmasını çok yakında Bornovalıların hizmetine sunmuş olacağız. Bundan sonra da tasarrufları yatırıma dönüştüren yönetim anlayışımızla, kaynağı kendi içinde projelerimizle, yatırımlarımızla rekor kırmaya, durmadan, yorulmadan, ekip ruhuyla Bornova için gece gündüz hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Söz verdik, Bornova'yı büyütüyoruz.
Bizi izlemeye devam edin, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.